Ankara Genetik Tanı Merkezi'nden Dilara Ersoy ben. Eğer devlette SMA taşıyıcılık testinizi yaptırdıysanız ve sonucunuz şüpheli, yüksek riskli, yüksek şüpheli gibi sonuçlarla karşılaştıysanız o zaman bunların tam tanısının koyulması gerekmektedir. SMA'da şüpheli sonuç aldıysak mutlaka eğer taşıyıcı mıyız değil miyiz öğrenmek istiyor isek tekrar testine ihtiyaç vardır. Bunun için de şüpheli demek gerçekten taşıyıcıyız anlamına gelmiyor. Şüpheli demek kesinlikle taşıyıcı değiliz anlamına da gelmiyor. O yüzden testin mutlaka ama mutlaka tekrarlanması gerekir. SMA testimizde şüpheli çıktıktan sonra Ankara Genetik Tanı Merkezi'ne geldiniz ve 7 ila 10 günde SMA taşıyıcı mısınız değil misiniz net sonucunu aldıktan sonra eğer taşıyıcı çıkarsak mutlaka eşimize de baktırıyoruz. Eşimizde de taşıyıcılık varsa o zaman çocuğumuzun da SMA'lı olma olasılığı %25 oluyor. Onun için de bunun önüne geçmek adına da mutlaka ve mutlaka iki taşıyıcının gebe kalmadan önce tüp bebek tedavisine, gebe kaldıysa eğer mutlaka amniyosentezden, CVS'ten bebeğimizin SMA'lı olup olmadığını öğrenmemiz gerekiyor.